Herkese merhaba. Yepyeni bir vloga hoş geldiniz arkadaşlar. Bu vlog çoktandır çekmediğim, artık konuşmam gereken bir sürü şey olduğundan dolayı ve başka ne üzerine olur vlog çekmek istediğimden dolayı çektiğim bir vlogtur. Neyse, konuşacak konulara gelirsek. İlk olarak konuşmak istediğim büyük konu bu. Masa değişti, bayağı değişti masa. Bir göstereyim size ilk başta. İlk olarak masa. Aha bu. Masa böyle oldu. Nasıl? Bence güzel. Yani bayağı büyük bir masa bu. Bak bu da ikinci monitör. Neyse. Masa ve aha bu. Şu keson var. Bunu da ben kurdum. Ve bu. İkinci bir keson daha var. Burada şeyler var işte, kablolar falan var. Birazcık yukarıdan mı göstersem? Aynen. Böyle içine kablolar falan koydum. Ve üstünde de ne olduğunu görebileceğiniz bir olayı var yani. Üstüne kağıt koymalık bir yer yapmışlar. Bayağı cool, güzel. Neyse. Bu masayı kurduktan sonra bayağı yoruldum. Hasta oldum. Ki hala hastayım şu anda. İkinci söyleyeceğim şey buydu. Üçüncü söyleyeceğim şeye gelirsek. Monitörü düzeltmek. Tamam. Üçüncü söyleyeceğim şeye gelirsek. Sınav haftası. Sınavlar var. Benim oyun videosu çekecek zamanım yok. O yüzden bu ve gelecekte göreceğiniz bir sürü video şey videosu olacak. Şunu da şöyle düzelteyim. Evet. Gelecekte göreceğiniz bir sürü video yaptım. Streamlerin, canlı yayınların videosu olacak. Bunu da baştan belirteyim. Mayıs'ın sonuna kadar hatta galiba. Tabi o sırada belki video üretebilirim. Renderlayıp editleyebilirim. Tabi ilk önce editleyip sonra renderlarım. Orası farklı bir konu. Yani öyle farklı video yapma fikirlerim var ve yani yapacağım da. Sonraki haberimize gelirsek hangisini söylesem? Evet. Şu mikrofon var ya, kıpırdatmaya biraz tırsıyorum. Kamerayı kıpırdatayım. Şu. Bozuldu sandım. Ama bozulmamış. Çok iyi bir şekilde bozulmamış. Sıkıntı yok.
Kabloyu hafif bir hareket ettirince kablosu gidiyor. Mesela gitmedi şu anda çünkü bilerek hareket ettirdim. Onun kablosuyla bir sıkıntımız var. Yani kamera mikrofon bozulmamış. Şey bozulmuş. Aman, mikrofon bozulmamış. Ve bu sıralarda bir de Tomb Raider'ın PlayStation 4 versiyonunun videosunu çekiyordum. Öyle bir denemelik video demiştim. Gerçi kontrol etmedim ama capture kartımında da öyle bir ilk başta Infamous Second Son bölüm 8'de büyük bir sorun yaşadım. Infamous serilerimizi bilenler bilir ki herkes bilir. Yeni bir seri çünkü. Efendim, o seride çoktandır videosu gelmiyor değil mi? Neden gelmediğini merak ediyor musunuz? O 8. bölümde bir boss vardı. Bayağı çok güzel bir boss vardı. Ve o boss'ta ben kafayı yedim. Hem benim öyle oyunun videosunu çekmelik pek büyük bir zamanım yoktu. Çünkü üniversitede işim vardı. Üniversiteye gitmek zorundaydım. Yani hem öyle büyük bir vaktim yoktu. Hem üniversitede de bayağı fazla işim vardı yani. Saatlerce bir de üniversitede o işimi halletmekle geçirdim. Yani o gün hatta şöyle söyleyeyim, tamam mı, ne olduğunu hatta o gün de ben size bir güzel anlatayım. Üniversiteye sabah gideceğimi düşünmüştüm ama sabah değilmiş. Şimdi gittik üniversiteye. Siz niye sabahtan geldiniz, siz öğleden sonra geleceksiniz dediler. Biz de geri gittik. Eve tekrar geri döndük. Sonra ben bu Infamous bölüm 8'i bir çekeyim dedim. Yani sabah saat 8, 9, 10 sularında bu video çekme olayına başladım. Infamous bölüm 8'in. Efendim, geçmiyor. Geçmek bilmiyor. O şeyi bir türlü geçemedim. O saçma boss'u bir türlü geçemedim. Nedeni de şu. Benim neon güçlere zerre ama zerre şey yapmadım. Bakmadım lan. O neon güçleri geliştirseydim dakikasını da bitirirdim. Yani bakın, normal boss olur şimdi. Şöyle anlatayım benim için bossların nasıl ayrıldığını. <coughs> Hastayım demiştim. Yani bir normal bir şekilde geçemezsiniz. Bir öyle boss olur. Ama yani ben internette falan nasıl olduğuna bile baktım. Lan insanlar 2 dakikada geçiyor, benim geçemediğim kısmı. Benimki olmuş yarım saat 40 dakika. Nedeni ne? Benim o neon güçlere pek fazla önem vermememiş. Evet. Yani istesem de geçemiyordum. Çok zor şekiller, çok zor koşullar altında geçtim.
Sonra da bir şeyler oldu ve capture kartımı desem, PlayStation mı desem bir anda bozuldu. Çok garip değil mi? Frame dropları vardı hatta, yani kasıyordu ya, böyle görseniz. Ama geçmişte o mutluluğu görmeniz lazım. Görürsünüz muhtemelen. Onun da bir şekilde bir montajını yapacağım. Ses kayması falan da oldu yani. Belki mikrofondan kaynaklıdır. Ve <coughs> capture kartından da kaynaklı olabilir. Ama bu iki capture kart ve mikrofon da aha buna bağlıydı. USB çoklayıcı. İlk USB çoklayıcı hatta. Şöyle göstereyim. Aha bu. Buna bağlıydı. İlk USB çoklayıcı bu. Efendim belki bu bozulmuştur. Emektar bu var ya, bu düşündüğüm kadarıyla bu benim ilk bilgisayarım. İkinci sınıftayken almıştı. Ben şu anda 11'e gittiğime göre 9 yıllık ilk bilgisayar. Yani 8 yıllık falan muhtemelen bu. 8-7 yıllık bir USB çoklayıcı. Hatta o kadar şey ki göstereyim. Görüyorsunuz değil mi? Şu mesela elektrik çıkışı. Şu da mikro USB çıkıcı. Yani bunun bir de adaptörü var. O kadar eski bir şey yani. Şimdikilere bakılınca efendim ne adaptörü? Adaptöre gerek yok. Şimdikiler çok yani USB üzerinden güç alıyor. Yani o derece eski bir USB çoklayıcı ve bunu kullanmamaya karar verdim. Çünkü galiba bozuldu. Şu anda çünkü mikrofonda hiçbir sıkıntı yok. Galiba yeni bir çoklayıcı alacağım. Bunun var ya o kadar değeri var ki bende. USB çoklayıcı. Neyse. Efendim bir sonraki habere geçersek. Niye haber dediğimi ben de bilmiyorum. Çok fazla olduğundan diyelim. Canlı yayın yapmaya tekrar geri döndüm. Tabi bunlar aslında biraz önce de bahsettiğim gibi video çekme vaktim olmayacağından dolayı ve kanalda öyle boş durmasını hiçbir zaman sevmediğimden dolayı olan videolar diyelim. Öyle. Yani kanal boş durmasın, o canlı yayınların tekrarlarını seyredin dedim. Baştan uyarayım. Sonra söyleyeceğim şeye gelirsek, bunu söylemeli miyim bilmiyorum ama efendim robot yapacağım. Biraz komik gelebilir ama ben böyle eski parçaları hiçbir zaman atmam, incelerim. İçlerini açarım, böyle eski diyelim bir teyp vardı mesela. Size hatta şu kısmı göstermek istiyorum. Orada gösterilmeyecek bir şey var mı? Yok.
Gördünüz mü masayı? Bu masada yüzlerce elektronik kart devresi var. Ve bunları inceleyeceğim, bakacağım neymiş ne değilmiş diye. Hatta şu ortadaki şey RAM. DDR2 laptop RAM'i. İlk başta elimdeki şeylere bakacağım. Çok yukarıda oldu. Müthiş. Evet, ilk başta o şeylere bakacağım. Ne varmış elimde olan şeylere bakacağım. Ve bu yazında muhtemelen öyle bir robot yapmakla geçireceğim. Evet. Geçtik. Başka söylemek istediğim bir şey var mı? Yok. Ha, bir tane de bir söylemek istediğim bir şey var. Yeni bir konsept yapacağım. Bu ne olacağını pek söylemek istemiyorum. Yeni bir tarz video oluşturacağım diyeyim. Bu oluşturacağım videoyu yani yakında görürsünüz diye düşünüyorum. Öyle. Yeni bir tarz video, yani ne olacağını söylemeyeyim. Bu sürpriz olan bir konu olsun. Ve en son sizi de ilgilendiren konuya geçersek, evet, kamera alacağım. Kameramı değiştirmeye karar verdim. Web kamerayla olmuyor sonuçta. Bir YouTuber dediğinizde öyle hep oyun videosu çeken ve hep bu 7/24 masada oturacak bir insan değildir. Efendim, düşününce bir kameraya ihtiyacım var. Bunun için ya bütçeyi bayağı aşacağız, yani adam akıllı bir DSLR alacağız, ya normal bir kamera alacağız, ya da bir kamera alacağız. Yani öyle bir şeyler alacağız ki yani kayıt yapmak için. Çünkü ya bilemiyorum ya, o telefonumun Note 3'üm var bu arada, benim bilmeyenleriniz varsa diye söyleyeyim. Note 3'ün hafızasını falan götürmek istemiyorum ya, öyle bir şey var. Adam akıllı bir DSLR almayı planlıyorum ama onu alırsam bayağı para gider. Ve sonraki söyleyeceğim şey, bu mikrofonu değiştirmeye karar verdim. Yani mikrofonu muhtemelen değiştireceğim bir gün. Ama yakın zaman değil, şu anda cuk diye çalışıyor. Yani bir sorun olursa inşallah olmaz. Değiştirmek zorunda kalabilirim. Ve bu mikrofonu tekrar kullanmak çok güzel bir şey ya. Bakarsanız oradan sesim şu anda çok güzel gidiyor. Demek ki şu çoklayıcıda sorun varmış. Neyse, o sorunu hallettik. Capture kartına da kontrol etmedim. Muhtemelen onda da bir problem yok. Bir mutluluk geldi. Yani sorun çıkmadığından dolayı. Sonra anlatacağım şeylere gelirsek.
Neydi o filmin ismi ya? Bir sürü film izledim bu arada. O vlog'dan kalan bir sürü film izledim o sürede. Mandıra Filozofu İstanbul. Mandıra Filozofu İstanbul, aynen. İlk bir Mandıra Filozofu İstanbul'a gittim. Bu bizim Agora, İzmir'deki İzmirliler bilir. Balçova'da Agora var. Orada Mandıra Filozofu İstanbul'a gittim. İzlemeyen varsa izlesin. Sinemaya gitsin. Sinemalarda yayınlanıyor mu? Belki yayınlanmıyor da olabilir. Eğer yayınlanmıyorsa ve izlemediyseniz bayağı şey kaçırdığınızı söyleyebilirim. Çok güzel bir film ya. Ben bayağı sevdim. Ha bu arada Mandıra Filozofu'nu seyrederken o adamın adı neydi lan? Sessiz. O Mandıra Filozofu diye hay. Öf. Neyse. Başka bir şey çıktı. Bulamadım istediğim siteyi. Mandıra Filozofu İstanbul. Abi adın neydi? Ha, Müfit Can Saç, Müfit Can benim şeye geldi. Seansa geldi. Yani o hep böyle şey yapıyormuş. Yaparlar yani. Sinemaya gittiğinizde, gerçi yaparlar demeyeyim. İzmir'de ben pek fazla rastlamadım. Sinemaya gittiğinizde bir gittim. Bu arada çok 6'da falan yayınlandı. 6 seansına gitmiştim çünkü. Efendim 6 seansına gittim. Pek fazla da vaktim yoktu. O gün yapmam gereken başka şeyler de vardı. O yüzden 6 seansı benim için birazcık sıkıntıydı ama gene de bir izleyelim hadi dedim. İzledim. Hatta babamla birlikte izledik. Yani bayağı güzel bir filmdi. Ve bizim şeye o başroldeki Müfit Can var ya, o adam geldi. Evet. Ya çok tuhaf bir duygu oldu. Resmen başroldeki adamı gözümün önünde canlandı. Gerçek halini de gördüm adamın. Neyse. Efendim. Bayağı tuhaf bir duyguydu yani. Adam resmen bir baktım ana adam giriyor. <laughs> Neyse. Sonraki o şeye gelirsek bir de selfie çekildik. Ya o benim. Gösterdim. Oradaki kişi benim. Baya küçük çıktım. Yani salonun böyle tutuyor şeyi. Ben de çok gerideydim. Öyle kaldık. Geride çıktığımdan biraz küçük çıkmışım. Pek sıkıntı değil ama. Neyse geçtik.
Sonra Yakup'la birlikte şeye gittik. Fast and Furious 7'ye gittik. Ya bayağı bir duygulandım ya. O Paul Walker var ya bizim. Paul. Paul var ya. Öldü o, bir sonunda bir dramatik şey giriyor. Harbi üzülüyorsunuz ya. Bayağı üzülüyorsunuz. Paul diyorsunuz. Ölmeyeydin diyorsunuz. Belki de ölmedi. Tuhaf bir şey zaten o. Ona hiç girmeyelim. Nerede Paul Walker? Aynen. Ne bileyim. Bayağı güzel bir filmdi. O filme de gitmediyseniz bayağı şey kaçırdınız demektir. Gidin. Fast and Furious vardı. Agora'da. Şeyde de vardır belki. Cinemax'umda da. Tam emin değilim. Neyse. Yani konuşacak fazla bir şey yok. Fast and Furious hakkında da öyle. Ve en son en önemli film. Yenilmezler 2 Ultron Çağı. Baya güzel bir film ya. Ben 3 boyutlu seyrettim. Ha bu arada 3 boyutlu şeylerden nefret ettiğimi daha önce söylemiş miydim? Söylememişimdir muhtemelen. Neden anlattım, neden olduğunu birazdan anlatacağım. Getireyim, bir dakika bekleyin. Aha da 3 boyutlu gözlük bu. Görmüş olduğunuz. İşte 3 boyutlu gözlük bu. Şimdi benim gibi gözlüklüler ve gözlük numarası hafiften büyük olan insanların ne demeye çalıştığımı çok iyi anlıyorsunuz. Bu gözlüğü ya gözlüğünüzü çıkartıp böyle takıyorsunuz. Ya böyle seyredeceksiniz filmi. Ama böyle olunca ne oluyor? Gözleriniz ağrıyor. Çünkü bizim gözlerimiz normal insanların gözleri gibi değil. Yani neden ağrıyor? Çünkü göz numaralarımız büyük. O zaman bunu nasıl seyredeceksiniz? Bu gözlüğü de takmanız lazım. İlk başta gözlüğü takıp üstüne gözlüğü takmak biraz kötü bir fikir. Yani çünkü anlamıyorsunuz gelen ışınları. O yüzden ilk önce gözlüğünüzü takıp son olarak da bunu takmanız gerekiyor. Oldu mu size iki gözlük? Ve böyle olmayınca da yani gözünüz aşırı ağrıyor. Böyle gitmek zorundayım. Resmen al bir, iki. Ya iki gözlükle seyretmenin ne kadar kötü bir şey olduğunu anlayamazsınız.
O yüzden oldum olası 3 boyutlu filmlerden nefret ederim. Zaten eğer animasyon filmi değilse 3 boyutlu olmanın ne anlamı var? Hiçbir şey değişmiyor. Öyle mermi direkt böyle yüzüne gelmiyor. Animasyon filmleri hariç. Animasyonlarda bayağı iyi yapıyorlar. Ona bir şey demeyeyim. Ama böyle şeylerde gerek yok. Yani iki boyutlu bir film iki boyutlu olarak çekiyorsun. Niye üç boyutlu yapıyorsun ki? Çok saçma geliyor. Ki bir de öyle işkence, ki şu işkenceyi de yaşamak var ya, iki tane gözlük üst üstüne film seyretmek var ya, çok sıkıcı bir şey. Çok işkence, bildiğin işkence. Ya bu işkenceyi de yaşamamak için 3 boyutlu film izlemiyorum. Ve sorun kapanıyor böylelikle ama hepsi de 3 boyutluydu. Agora'daki galiba hepsi de 3 boyutluydu. Yani o yüzden 3 boyutlu seyrettik. Belki 3 boyutlu olmayabilir. Tam emin değilim o konuda. Neyse. Filmleri seyrettik. Başka anlatmak istediğim şeye geçersek. Yok. O kadar. Ha, bir daha söylemek istediğim şey, bu yayınlarda bir sürü kişiyle tanıştım. Takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi oha, ilk yapışta doğru. Genelde hep bunu kaldırırım da bu değil. Buymuş. Şuraya tıklayarak, ek açıklamalara tıklayarak Twitch kanalımıza gidebilirsiniz. Hadi şuraya da tıklayarak da şey yapayım. Twitch kanalımıza gidebilirsiniz. Aslında benim yaptığım şey sayfasına götürüyor. Oraya bastığınızda şimdi gördüğünüz şu o sahne o şey yapıyor. Oraya gidiyor. Takip ederseniz mutlu olurum. O kadar. Yani takip edin. Bir sürü canlı yayın yapıyorum mesela. Sevinirim takip ederseniz. İyi. Onu da söyledik. Bir diğer söyleyeceğim şey ise efsane hasta oldum. Ya iki defa hasta oldum, hatta bu eski Mart'taki vlog'tan şu ana kadar efsane hasta oldum. Yani bir sürü iğne oldum. Bir sürü de ilacım var. Harbi çok hasta oldum ya. Bayağı hastayım. Nefes falan alamıyorum çünkü alerjik astımım var. Onu da söyleyeyim. Biz astım olan insanlar nefes alamayız. Böyle zamanlarda bu polenler falan takılıyor ya şu anda dünyada. O yüzden aşırı derecede kötüyüm. Onu da bir söyleyeyim dedim. Neyse. Bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz beğenmeyin. Abone değilseniz abone olun.
Bu videodan da benden bu kadar. Eğer bana bir sorunuz varsa aşağı yorum olarak yazın. Hatta böyle çok güzel sorular falan gelirse soru cevap vlogu bile yapabilirim. Güzel fikir. Öyle sorunuz varsa yazın. Ben hatta sorusu olan insanların videosunu çekmeye de karar verdim şu anda. Öyle her videonun altında gelen güzel yorumları öyle bir şeyler yapacağım ya. Şimdi aklıma geliyor bilgiler. Neyse. Bu bölümün sonuna geldik. Artık inşallah haftaya görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.